Özellikle sıcak havaların artmasıyla birlikte e, sıcak çarpması vakalarıyla karşılaşma olasılığımız yüksek. E, bu dönemde e, hem vücuttan aşırı sıvı kaybı e, olması ve vatandaşların bu sıvı kaybıyla birlikte e, sıvı tüketimlerine dikkat etmemelerinden kaynaklı vücut ısısının aşırı derecede artmasıyla beraber e, baş ağrısı, bulantı, kusmadan bilinç kapanması, komaya kadar ilerleyen klinik durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bu tür durumlardan kendimizi korumak için özellikle güneş ışınlarının en yoğun olduğu, sıcak sıcaklığın en yükseğe çıktığı saat dilimlerinde mümkün olduğunca eğer ki zaruriyet yoksa dış ortamlara çıkmamak gerekiyor. Eğer ki dış ortamlara çıkılacaksa da e, vücut kıyafetlerinin açık renkli e, kıyafetler olması, vücutta elimizde mutlaka e, bir suyumuzun daima suyu taşımamız gerektiği aklımızdan çıkması, çıkmaması gerekiyor. Yine aynı şekilde e, bekleme alanlarında gölgelik yerlerde beklememiz gerekiyor. Yine bizim e, yaşlı ve çocuk popülasyonda sıvı kaybımız aslında çok hızlı olabiliyor. E, çünkü onların vücut kapasiteleri e, diğer e, sağlıklı erişkinlere göre daha zayıf olmakta. Bundan dolayı da e, sıcak çarpması gibi reaksiyonlara daha hızlı yakalanabiliyorlar. Ee, yaşlılarda özellikle kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği, karaciğer hastalığı olanlarda, yüksek tansiyonu olan kişilerde e, tabii ki bu hastalıklarının hem ilerlemesiyle ilgili e, acil durumlar ortaya çıkabiliyor ve sıcak çarpmasına daha hızlı maruz kalabiliyorlar. Yine mesela bu yüksek sıcaklıklarda e, tansiyon yükselmeleri, kalp krizi gibi reaksiyonlarla e, karşılaşabiliyoruz. Bu tür durumlardan da korunmak için en önemli şey ilaçlarımızı, e, kronik kullandıkları ilaçları aksatmadan kullanacaklar. Ama bu sürecin en önemli e, dönemeç noktası mutlaka ve mutlaka su tüketimine en iyi şekilde dikkat etmek gerekiyor. Yine e, sıcak havaların gelmesiyle birlikte karşılaşacağımız bir e, ikinci sorun ise gıda zehirlenmeleri. Açıkta kalan gıdalara veya dış ortamlarda hazırlanıp satılan gıdalardan uzak durmamız gerekiyor. Çünkü bu tür gıdalar yüksek sıcaklıklarda, dış ortam sıcaklıklarıyla çok hızlı bozulup besin zehirlenmelerine yol açabiliyor. Tabii besin zehirlenmeleriyle birlikte e, ilerleyecek klinik senaryolar e, ya yoğun e, e, bağırsak enfeksiyonlarına yol açabiliyor veyahut da bulantı kusmaların şiddetli olduğu senaryolarla karşılaşabiliyoruz. Dış ortamda eğer ki insanlar bu yüksek sıcaklıklarda bulunmak zorunda kalırlarsa açık renkli kıyafetleri giydikleri gibi koruyucu şapkalar veya şemsiye gibi ürünlerle güneş ışınlarına direkt maruziyetten kendilerini koruyabilirler. Velhasıl kelam bu sürecin sonunda eğer ki bir sıcak çarpmasıyla insanlarımız karşılaşırsa, böyle bir hastayla yüz yüze kalırlarsa yapılabilecek en iyi şey bulundukları ortamda böyle bir hastanın vücut sıcaklığını serinletmeye yönelik eylemler yapabilirler. Yani bir vantilatörün önüne su serperek o e, serpilen suyun E, hastanın üzerine gelmesiyle vücut sıcaklığı düşürülebilir. Uygun bir ortam varsa vücut kıyafetleri çıkartılabilir e, ve en kısa sürede e, hastane ortamına naklinin sağlanması gerekiyor.